Sektörümüzün kıymetli temsilcileri, saygıdeğer eğitimciler, sevgili öğrenciler, sayın basın mensupları, yaklaşık yüz elli ülkede eş zamanlı olarak kutlanıyor Güvenli İnternet Günü. Ben Güvenli İnternet Günümüze hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz Güvenli İnternet Günü'nü ülkemizde iki bin on yılından itibaren birçok etkinlikle kutluyoruz. Bu seneki organizasyonumuzun da teması hep birlikte daha iyi bir interneti. Bu temadan hareketle şunu çok açık ve net şekilde belirtmeliyim ki durumu daha iyiye götürmemiz için kamuya, özel sektöre, sivil toplum kuruluşlarına, bireylere, ebeveynlere ve bu salonda çoğunluğu oluşturan gençlerimize çok büyük görevler düşüyor. Bugün burada bütün paydaşlarımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz bu etkinliği de bir fırsat olarak değerlendiriyor ve bununla birlikte yapmamız gerekenleri bir kez daha hatırlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. İletişim çağlar boyu dünyanın kaderini değiştiren, kaderinde en büyük rolü oynayan işlerden bir tanesi. Gençler, ta böyle internetin vesaire olmadığı zaman da filmlerde falan görürsünüz. Böyle savaş olacak olur vesaire. Bir padişahın, hükümdarın, kralın ne düşündüğünü bilmek, bunu başka taraflara ulaştırmak iletişimle, ulaklarla ve elçilerle yapılırken bile oradaki mesajın ne olduğu her zaman önemli hale geldi. Gelelim o zamanlardan biraz daha ileriye doğru. Bakın bizim Kurtuluş Savaşı'mızda telgraflarla yapılan haberleşme, bizim ne düşündüğümüz, cephelere verilen emirler gene telgraf iletişimle yapıldı. Biraz daha bu tarafa doğru gelelim. İkinci Dünya Savaşı'nı da duymuşsunuzdur. İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren en önemli şeylerden bir tanesi de Almanların kriptolu haberleşmesinin gene diğer karşı tarafça çözülmesi. Kriptolu haberleşme dediğimiz şey, ben size böyle konuşurken esas ben ve siz ne konuştuğumu anlıyorsunuz ama aradaki herhangi bir kimse kodu bulmadığı sürece arada ne konuşulduğunu anlamıyor. Günümüzde de birçok iletişim aracımız var. Başta internetteki haberleşme araçları olmak üzere bir kısmı şifreli haberleşiyor, bir kısmı şifresiz haberleşiyor ama bu iletişim, bu iletişimin içeriği, bu iletişimde neler yaptığınız, iletişimde internete bıraktığınız ayak iziniz sizi ömür boyu takip ediyor. Ve günümüzde iletişim tek bir hareketle birçok yeni kapıyı açmaya devam ediyor. Sizler burada oturmuş beni dinlerken bir dakikada internette, bakın burası Bu kurum, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, ulusal siber güvenliğin kalesi dediğimiz, siber saldırıların size ulaşmadan engellenmesinin adeta merkezi. Bir dakikada ben bu konuşmaya başladığım değil, bu örneği vermeye başladıktan itibaren olan olaylar. otuz beş bin siber saldırı gerçekleşti internette. yirmi bir bin spam e-posta gönderiliyor ve dört yüz yetmiş bin network'e ihlal girişiminde bulunuyor. Bunlardan doksan beş bin kötücül yazılım programı nötralize ediliyor ve otuz iki bin bilgisayar botnet'e dahil oldu. Bu örneği vermeye başladıktan bitirene kadar. Botnet dediğimiz ne? Özellikle güncel yazılım kullanmadığımız zaman bilgisayarımızın bilgisayar korsanlarınca ele geçirilip sizin bilginiz dahi olmadan kötücül amaçlarla kullanılması ve belirli bir ağın içerisine bunun yerleştirilmesi. Yani siz zannediyorsunuz ki bilgisayarınızda farklı işlemler yapıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz, ödevlerinizi yapıyorsunuz, araştırma yapıyorsunuz ama sizin bilgisayarınız çok büyük bir terör örgütünün kullandığı botnet siber saldırılarda kullanılmak üzere ya da başkalarını dolandırmak üzere kullanılabilen bir hale gelmiş olabilir. Şimdi ben burada size sormak istiyorum. Son bir yıl içerisinde hesabı çalınan, çalınma girişiminde bulunan veya bir yakınının başına benzer bir olay geçen kaç kişi var arkadaşlar? Gençler, büyükler. Şöyle baktığımız zaman hiç de azımsanacak bir olay, hiç de azımsanacak bir rakam olmadığını hep birlikte görüyoruz. Aslında hepimiz yakinen biliyoruz ki burada el kaldıran sizlerin oranı ülke geneline de oranlandığında oldukça yüksek bir mağduriyet ortaya çıkıyor. Yani internet doğru olmayan amaçlarla kullanıldığında nefret söylemi, ırkçılık, İslamofobi gibi düşüncelerin yayılmasında, terörün propagandasının yapılmasında ve teröre taraftar toplamada, çocukların, gençlerin, sizlerin ruhsal gelişimini yanlış yönde etkileyecek içeriklerin yayılmasında etkin bir araç haline gelebiliyor. Bu riskler hasebiyle de siber ortamda kişilere, kurumlara, devletlere bütün bunları kullanarak saldırılar yapılabiliyor. Ama internet sadece saydığımız kötülüklerle dolu bir yer değil. Aksine hatta doğru kullandığımız zaman dünyanın belki de en faydalı icatlarından bir tanesi. Nasıl diye sorarsanız bu noktada devreye internetin güvenli, bilinçli ve etkin kullanılması konusu giriyor ve internetin bu riskli içeriklerine karşı iki kavram ön plana çıkıyor.
Bunlar güvenli internet ve bilinçli internet kavramı. Bu dedik ya belki en faydalı icatlardan bir tanesi. Gençler, dünya çapında dünyanın var olduğundan bugüne kadar toplanan veri miktarını düşünün. Bütün o matbaanın icadından sonra kitapların yazılması vesaire, bütün topladığımız verileri sadece son bir yıl içerisinde toplanan verilere eşit olduğunu bilmekte fayda var. Bütün insanlık tarihince verileri topluyorsun, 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 getiriyorsun. Bir de son yıl. Bu veriyi de başta sizler, hareketleriniz, bizler içerik olarak oluşturuyoruz, hareketlerimizle oluşturuyoruz, adımlarımızla oluşturuyoruz. Ve bu verinin öznesi de, nesnesi de biziz. Güvenli internet, bireylerin istenmeyen zararlı çevrim içi içeriklerinden teknik imkanlar çerçevesinde korunarak internetin kullanılmasını ifade ederken, bilinçli internet zarar ve riskleri azaltmanın yanı sıra internetin fayda ve fırsatlarını arttırma yönünde kullanım faaliyetlerini kapsıyor. Birincisinde bizim size ortam oluşturmamız lazım. Size güvenli internet hizmetini sunabiliyor olmamız lazım. Kimle? Bakın burada başta üç büyük operatörümüz olmak üzere Turkcell, Türk Telekom, Vodafone. Birçok operatörümüz var. Bunlar size ve ailelerimize güvenli internet hizmetini ücretsiz olarak sunuyor. Güvenli internet hizmeti ücretsiz olarak seçenekli bir şekilde bulunma. Bilinçli internet, e, bilinçli kısmında sizlere de görev düşüyor, daha fazla görev düşüyor. Zarar ve riskleri azaltıyoruz ve internetteki fayda ve fırsatları daha ön plana çıkarttığımız kavram. Bu kapsamda biz Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız ve Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumumuz olarak bilgilendirici ve bilinçlendirici çalışmalar yapıyoruz. Başta gençler, sizler ve tüm vatandaşların daha güvenli bir internet ortamına kavuşması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kıymetli misafirler, her dünya vatandaşının önemli bir parçası haline gelen internetin kullanım yaşının oldukça düştüğünü de biliyoruz. En fazla internet kullanan yaş hangisidir sizce arkadaşlar? Tahminleri alalım şöyle. dokuz on altı. Kimden geldi o? Bilen birinden geldi herhalde. Ha? Kim dokuz on altı dedi ilk? Bence Bahadır Bey dedi. <laughs> Onun sesine benzettim. İnternet Daire Başkanımız burada. Bütün bu çalışmaları yapan. Herhalde böyle tiyo olmak için verdi. Teşekkür ediyoruz. dokuz on altı yaş arasındaki çocuklarımızın internette en fazla zaman geçiren grup. Ben dokuz on altı yaş burada bayağı var gibi gözüküyor. Kaç saat internette geçiriyoruz gençler? Şöyle beş, üç, dört buçuk, Kaç? İki. Sınırlandıran var mı? Ebeveynlerinin interneti sınırlandırdığı? Günde bir saatten fazla olmaz. Ama anne olmadı. Var mı? Ne kadar istiyoruz? Daha fazla istiyoruz. Bak, sınırlandıran da fena değil. Biz de sınırlandırıyoruz, öyle söyleyeyim. Bu veriler dahi tek başına gençlerimizin güvenli bir internet kullanması için ne kadar çok hep birlikte çalışmamız gerektiğini ortaya koyuyor. Günümüzün en önemli meselelerinden bir tanesi de çokça görüştüğümüz, konuştuğumuz, bugün gerek bizlerle birlikte burada dışarı çıktığınız zaman Meta, YouTube, Google ve TikTok bugün ağırlıklı burada oluşan sosyal medya platformlarımız. Bugün yediden yetmiş yediye herkes de artık sosyal medyada. Burada bir Instagram hesabı bulunmayan genç varsa parmak kaldırsın desem, ne diyelim, demin dolandırıcılığı kadar anca var. Twitter hesabı bulunmayan, Twitter biraz daha bizim yaşlara doğru kaydı. Gençlerde biraz daha az yaygın. Peki YouTube'dan video izlemeyen diyeceğim. Bak gene de var. Nereden izliyorsunuz? İzleseneden. <laughs> Hiç izlemiyoruz. <laughs> Güzel. yediden yetmiş yediye bu rakamlar da gösteriyor ki hepimiz sosyal medyadayız ve bu noktada sosyal medyanın yoğun kullanılmasıyla birlikte daha çok ortaya çıkan ve zaman zaman kişileri, zaman zaman da devletleri, kurumları zor durumda bırakan bazı konulardan da bahsetmek istiyorum. Bunların en başında geleni esasında dezinformasyon, yanlış yönlendirme. Maalesef sosyal medya platformlarının bu yolla amaçlarının da dışında adeta ülkelerin iç işlerine bile müdahale edilmesine ortam sağladığı, nefret suçlarının işlenebildiği, siber zorbalığın olabildiği, yalan haberler yapılmasına ilişkin önlemler alınmadığı birçok durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. Hatta bu durum öyle bir boyuta ulaşıyor ki artık sosyal medya platformlarının, yani geçtiğimiz Amerikan seçimlerinde dediler ki sosyal medya platformları sahte haber paylaşımlarla manipüle edildi. Rusya mı etti, o mu etti, bu mu etti, nasıl oldu bu iş? Böyle tespitler ortalıklarda dolaşıyor. Bu ve benzeri iddialar ülkelerin milli güvenlik ve kamu düzeni problemlerine bile sosyal medyanın adeta ortak olması sorununu da beraberinde getiriyor ve dünyada ve ülkemizde sosyal medya aracılığıyla yaşanan toplumsal, siyasi olaylara ve çeşitli terör olaylarına baktığımız zaman üretilen bilgi kirliliğinin propaganda amaçlı çokça kullanıldığını hep birlikte görüyoruz ve bu iş örgütlü bir şekilde kitleleri harekete geçirmek, kamu düzenini bozmak, zarar vermek amacıyla adeta ortam oluşturuluyor ve bu iş bilinçli bile yapıldığını gözlemliyoruz. Gene sosyal medyada kullanıcıların kişisel hesaplarından kolaylıkla ve doğruluğunu teyit etmeden yaptığı paylaşımlar haberin bireylere çok hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor ve bu bazı durumlarda kişilere avantaj gibi görünse de aslında işin içine güvenilirlik, doğruluk, manipüle etme, çıkarlar doğrultusunda yönlendirme, bilgiyi çarpıtma, çevrim içi radikalleşme girdiğinde çok daha farklı bir hale gelebiliyor. Yani bu normalde bir anlamda iletişiminizi sağlıyorsunuz, takipçilerinizle bunu paylaşıyorsunuz ama öte yandan da yalan, yanlış, ruh sağlığını bile bozucu bazı paylaşımların çok fazlaca yapıldığını görüyoruz. Böyle bir durumda tabiri caizse akla kara birbirine karışıyor. Doğru ile yalan arasındaki farkın belirsizleştiği, sosyal medya ortamlarında popüler kültürün ve trendlerin de etkisiyle bu paylaşım rüzgarına kapılan herkes kaynağı bilinmeyen bilgilere, videolara, ses kayıtlarına, haberlere muhakeme etmeden ha öyle mi? Herhalde doğru. Olup olmadığını bile düşünmüyoruz. Bunları düşünmeden paylaşıyoruz ve bu paylaşımlar yeniden tekrar tekrar yapan herkes dolaylı da olsa bilmeden deminki botnetler gibi her birimiz bir botnet haline geliyoruz. Bir anlamda o popüler kültürün, trendin ya da dezinformasyonun bir parçası haline geliyoruz. İstemesek bile. Bu sebeple bizler için yalan haber, dezenformasyon, nefret söylemi günümüzde mücadele edilmesi gereken ciddi sorunların en başında geliyor ve ben tüm bu siber saldırıları, sosyal medyada yaşanan provokasyonları, manipüle edilmiş bilgilerin yayılmasını modern dünyada adeta bir silah olarak görüldüğünü söyleyebilirim. Ve bunlar belki de en etkili, en tehlikeli yönetmeler. Bu açık ve net gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda birçok ülke dijital dünya ve sosyal medya odaklı tehditlerle çok daha fazla karşılaşacağız. Gençler, bu nedenle de mesajı ben sizlere vermek istiyorum. Sosyal medya üzerinden yapılan dezenformasyona dikkat etmeliyiz ve bu kirliliğe bizler alet olmamalıyız. Sosyal medyada herhangi bir bilgiyi paylaşmadan önce eleştirel bir bakış açısıyla irdelemek, doğrulanmamış bilgileri paylaşmamak, paylaşılan bilgilere sağlıklı bir şüpheyle yaklaşmak, bilgiye ulaşılan kaynaklar hakkında fikir sahibi olmak ve genel araştırma yapmak ve ulaşılan bilgileri en az birkaç farklı güvenilir kaynaktan teyit etmek gibi önemli adımları uygulamak gerekiyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bir şeyi ilk okuduğunuz zaman yani böyle eleştirel de bakmıyorsanız ha bu tamamen doğrudur.
Tamamen doğruluğundan emin olmadığımız sitelere, sayfalara, hesaplara şöyle bir kez daha tamamen doğruluğundan emin olduğumuz yerlerle teyit etmemiz gerekiyor. Size ulaşılan bir bilgi, örneğin hani bazen vardır ya, yarın hoca quiz yapacak. Sınıfta belki e, çoğu arkadaşınız böyle yazdığı zaman inanırsınız ama bazen de hadi ya gerçekten mi? Bizde hep ne anlatırlar? Yalancının mumu yatsıya kadar, değil mi? Yani bu tür haberler, özellikle dezenformasyon, yani yatsıya kadar ama e, bu arada da işte olan olmuş. Çoban şeyleri getirmiş, iş, işten geçmiş, zarara uğramışsın. O saatten sonra doğruyu bilsen ne, bilmesen ne. Gerçi quiz olacak demek o kadar kötü bir şey değil. En azından ders çalışmış olacaksınız. Daha farklı bir örnek verebiliriz, değil mi? Ama daha kolay anlaşılsın diye bu örneği de ben sizlere vermek istedim. Bu sizin seviyenizde. Ama biraz daha böyle yukarıya, sizler de, de bir parçası olduğu ulusal güvenliğe baktığımız zaman bu ulusal güvenlik açısından da son derece kritik bir konu ve buna ilişkin ülkemizde kapsamlı, çok boyutlu, rasyonel ve analitik bir strateji çerçevesinin çizilmesi bizim için çok önem arz ediyor. Burada altını çizmek istediğim bir diğer noktada sosyal medya aracılığıyla milli manevi değerlerimizin de hedef alınabilmesi. Bazen ne yazık ki bazı kötü niyetli gruplarca işte sosyal medyada aile toplum yapımızı temelinden sarsmaya yönelik açık ve örtülü faaliyetlerin de yürütüldüğünü ve bunlarla da bunlar karşısında da uyanık olmamız gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinde hassasiyetle durduğu şekliyle bu tür yayın ve paylaşımlara karşı anayasa, kanun, ilgili diğer tüm mevzuatlarda düzenlenen müeyyidelerin gereğini biz yerine getiriyoruz. Çünkü bizler için aileyi ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı, gençlerimizi korumak önemli. Onları toplumumuzun temel değerlerine aykırı yanlış medya ve sosyal medya içeriklerinden korumak ve bunların olumsuz içeriklerinden, etkilerinden uzak tutmak için biz elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Ve geçtiğimiz yıl sosyal medya düzenlemesi bu anlamda attığımız adımlardan hemen hemen en önemlilerinden bir tanesi. Burada e, geçtiğimiz yıl yürürlüğe girdi bu kanun. Burada ne dedik? Sosyal ağlara temsilci belirleme yükümlülüğü getirdik. Buna uymayan ağlara işte önce idari para cezası, reklam yasağı, sonra da internet bant genişliği daraltması gibi yaptırımlar ön plana çıktı. Buradaki en büyük amaç Kişisel hakların ihlali, kişilerin bu anlamda ve özel hayatın gizliliği noktasında bizim bir muhatap bulabilme isteğimiz ve iki bin yirmi iki yılında bunu bir aşama daha ileriye taşıyacağız ve yeni bir düzenleme yapacağız. Bu düzenlemeyle hedefimiz sosyal ağ sağlayıcılarımızla kurmuş olduğumuz muhataplık ilişkisinin daha da güçlendirilmesi ve sizlerin haklarının bir nebze daha fazla korunmasının sağlanması. Bu vesileyle ben daha önce defalarca dile getirdiğim bir hususu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Gerek kişisel hakların korunması, dezinformatif içeriklerin öz denetimiyle kaldırılması, bazı madde kullanımlarını kolaylaştırma vesaire gibi katalog suçlara ilişkin yayınların önlenmesi kapsamında biz sosyal medya kuruluşlarının da kendi algoritmalarını geliştirmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Burada böyle bütün bunlar yayıldıktan sonra böyle cımbızla, iğneyle bunları toplar gibi yapmak adeta kumsalda kum tanelerini ayıklamak gibi bir şey. Ama sosyal medya şirketlerimiz algoritmalarını bunlara karşı önlemler alabilecek şekilde geliştirdikleri takdirde bu mücadelede bütün dünyaca kabul edilmiş, özellikle bizim katalog dediğimiz bazı işte suç tanımları var. Bütün dünyaca neredeyse kabul edilmiş tanımlar bunlar. Burada hep birlikte çok daha etkin çalışmamız gerekiyor ve amaç daha önce de bahsettiğim gibi bu suçların kendi öz denetimleri ile çözüme kavuşturmaları. Sosyal ağların Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan tüm kullanıcılara, hepinize eşit, adil davranması ve en önemlisi Avrupa Birliği vatandaşlarına sağladığı hakların aynısının bizlere de sağlanması ve bir bazı durumlarda ayrımcı politikaların bir an önce terk edilmesi ve sorumlu davranılması bizim amacımız. Yani bizim vatandaşlarımız, şirketlerimiz, sosyal medya kullanıcılarımız da bütün kabul edilebilir bir şekilde tüketici haklarının korunmasından tutun, kişilik haklarının, kişisel verilerinin farklı ülkelerle, farklı platformlarla, aynı platform içinde farklı gruplarca paylaşılması noktasında diyoruz ki biraz önce bütün çağlar boyu üretilen veriyi biz bir son bir senede ürettik ya, sizin verileriniz. Sizin verilerinizin ülkemiz sınırları içerisinde kalması için gerekli önlemleri al diyoruz. Şimdi burada bak gençler var, yakın arkadaşlarınız var.
Bir sosyal medya platformunda bazen bir şeyleri beğeniyorsunuz, işte tekrar yorumluyorsunuz, retweet ediyorsunuz, beğeniyorsunuz vesaire. Yapılan bir araştırmaya göre gençler şöyle bir konuda ya da platformun içerisinde elli tane beğeni yaptığınız zaman sizin işte cinsiyetinizle ilgili bilgiyi, hiçbir şey başka sizin yazmanıza bile gerek yok. Çoğu zaman tanımlıyorsunuz ama o orada belli oluyor. Sizin sadece sevdiğiniz, sevmediğiniz ya da retweetlerinizlerden yola çıkarak yüz taneye baktığınız zaman sizi arkadaşlarınızdan daha fazla tanıyabiliyorsunuz bu platform. yüz elli tane yaptığınız zaman ne bileyim öğretmeninizden daha fazla tanıyor. iki yüz tane yaptığınız zaman anne babanızdan daha fazla sizi tanıyabiliyor. üç yüz tane olunca sizi sizden iyi tanıyor. Mümkün mü? Sizin hangi durumlarda ne hareket edeceğinizi sizden daha iyi bir şekilde algoritmalarla neyi seveceğinizi, sevmeyeceğinizi, çünkü o algoritma çerçevesinde ha şöyle bir durumda bunu yapıyor, böyle bir durumda bunu yapıyor. Bu şekilde birikiyor, birikiyor, birikiyor. üç yüz tane veri, o üç yüz veriyi öyle bir kullanıyorsunuz ki sizi sizden, bizi bizden daha iyi tanır hale gelebiliyor. Bu noktada inşallah ben bir kez daha uyarmak istiyorum. Amacımız atacağımız her adımı regülasyon ile sağlamak değil. İstiyoruz ki ilişkimiz böyle sağlam bir zemine otursun. Sanal ofislerle, şöyle beş on bin liralık sermayelerle kurulan e, şirketler aracılığıyla değil, vatandaşlarımızın sorunlarına hızlı bir şekilde cevap verecek, gerçekçi ve somut bir ilişki kurulmasını istiyoruz. Mevcut durumdaki ilerleyiş bizim için yeterli değil ve bu ilişki biçiminin düzelmesi için gerekli adımları bir kısmını iki bin yirmi birde atmıştık. Kalanını da inşallah bu sene atacağız ve vatandaşlarımızın da daha güvenli bir internet kullanımını temin etmek için hiçbir şekilde taviz verilmeyeceğini de bilmesini hatırlatmakta fayda var ve özellikle gençlerimize ben bir tavsiyede burada bir kez daha bulunmak istiyorum. Gençlerimiz, sizler bizim geleceğimizin teminatısınız. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş üç. Bizler bir noktadan sonrasını göremeyeceğiz belki ama siz büyüklerinizden aldığınız bayrağı devralarak ülkemizi en iyi şekilde geliştirmek, büyütmek için çabalayacaksınız ve bunu yaparken daima Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere kazandırdığı yerli ve milli olma şuurunu hiçbir zaman göz ardı etmeyin. Çünkü bizi dünyanın en güçlüsü kılacak yegane şey kendi değerlerimize, kendi yerli ve milli üretimlerimize katarak yol almak olacak. Gençler, elbette internetin erişim, iletişim, içerik imkanlarından olabildiğince faydalanacağız. İnternet teknolojilerinin getirmiş olduğu fırsatları Kesinlikle kaçırmayacağız. Ama başkalarını incitici, rahatsız edici davranışlardan sakınacağız. Başkalarının internette sergilediği hoşumuza gitmeyen davranışlara karşı hoşgörülü olacağız ve gerekirse ilgili kişiyi, bu davranışları sergileyen, onu küçük düşürmeden özel bir iletişim kanalı ile uyaracağız. İnternetin özellikle sosyal medyada her zaman kibar bir dil kullanmaya ve saygılı davranmaya devam edeceğiz ve şunu unutmayın. Gerçek hayatta suç olan, problemli her şey internet ortamında da suçtur. Gerçek hayatta kimseye söyleyemeyeceğiniz veya söylenmesi uygun olmayan sözleri internette de kullanmayacağız. Ve sosyal medyada ileride hepimiz için geçerli bu. Pişman olabileceğimiz, bizi olumsuz etkileyebilecek paylaşımları yapmayacağız. Sanal ortamda okuduğumuz her bilginin kaynağını araştıracağız ve internette okuduğumuz, duyduğumuz, gördüğümüz her şeye inanmayacağız. Doğruluğuna, doğruluğundan emin olmadığımız hiçbir bilgiyi paylaşmamamız gerekiyor. Gerekirse farklı kaynaklardan araştırarak eleştirilerimizi de sergileyeceğiz. Ve özellikle ve özellikle, şimdi bazen çokça örnek verilir bu her ortamda. Tatildeyim, ne güzel, işte tatil yerinden resim paylaşıyorsunuz. Sizi tanıyan bilen hırsızlar için bir numaralı hedef oldunuz. Hadi bakalım. Ha, demek ki bu aile tatilde. Hele bir de ailecek fotoğrafı paylaştınız mı? Ne haber kanka? Şuradayız. Çok güzel eğleniyorum. Babamlarla geldik işte şuraya, köye geldik. Ha, ev demek ki boş. Ne güzel hedef gibi kişisel bilgilerimizi koruyacağız. Çevrim içi gizliliğimize, güvenliğimize önem, özen göstereceğiz ve bu noktada interneti bilinçli ve güvenli kullanarak daha iyi bir internet oluşmasına bizler de katkı sağlayacağız. Dediğim gibi biz sosyal medya şirketlerimizin temsilcileri de bugün sizlerle birlikte biz birçok böyle bazı eleştiriler yaptık ama pozitif yönde de başta gençler, çocuklar için içerik üretmeden, bizim güvenli internet ve bilinçli internet kampanyalarımızda ağırlıklı olarak biraz önce bahsettiğim üç sosyal medya kuruluşumuzla da çalışmalarımız var. Biz bir yandan doğru olmadığımız, biraz size biraz önce internette söylediğim gibi beğenmediğimiz hususları dile getirirken öte yandan da beğendiğimiz hususlarda da takdir edeceğiz ki bu çalışmalarımız sürekli ilerlesin.
Dışarıdaki standlarda, Meta'nın, YouTube'un ve TikTok'un standlarında onlar da kendi yaptıkları çalışmaları bizim paydaşlarımız olarak gösterecekler. Bundan sonraki çalışmaları hep birlikte nasıl yapacağımızı, sizleri daha bilinçli, güvenli bir internet ortamı oluşturmak için bu büyük şirketlerin neler yaptığını da onların size anlatma fırsatını bulacağı standlarını da hep birlikte dolaşacağız, gezeceğiz. Ee, birazdan Sayın Bakanımızın bir video mesajını sizlerle paylaşmış olacağız. Ben bu sözlerle konuşmamı noktalarken ülkemizde hep birlikte daha iyi bir internete sloganıyla kutladığımız Güvenli İnternet Günü'yle vesilesiyle düzenlediğimiz etkinlikler kapsamında internetin güvenli ve bilinçli kullanımı konusunun kamuoyu gündemine de taşınmış olmasından duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.